Merhaba Çiftçi TV izleyicileri. Bugün yine İşimiz Keçi programında sizlerle birlikteyiz. Karaburun ilçemizde Tepeboz Köyü'nde Taner abinin işletmesindeyiz.
Evet.
Taner abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Teşekkür ederiz bizi misafir ettiğiniz için.
<laughs> Evet. İsmim Taner Aykol. Evet. Bu köy Tepeboz köyünde yaşıyorum. Evet. Bu işi seviyorum. Çobancılığı.
Herhalde dededen, babadan beri
Evet, evet. Dedemizin mesleği.
dedenizin mesleği, bu işi hala devam ettiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Amcam da burada.
Evet.
Evet,
Heh, buyur.
Mikrofonu alayım.
ben de amcası olarak yardımcı olmak isterdim, istiyorum ve severek, bilerek yapıyoruz. Gönüllü arkadaşların da böyle bir mesleği seçmesini, artı memleketimize faydalı olmasını arzu ederim.
Evet, zaten bu programlarımız, al abi mikrofonu.
Evet. Evet.
Bu söyleşilerimiz, sizlere ekranlara getirmemizin amacı ülkemiz hayvancılığına birer katkıda bulunmak.
Evet.
Sizlerin emeklerini göstermek.
Evet. En güzel güzel meslek.
Hani zorlukları olsun, güzel kısımları olsun, bu işi yapmak isteyen yetiştiricilerimize önder olmak amacımız.
Evet. Evet.
Az önce söylediğin gibi dede aşağıda oğlaklardaymış.
Evet.
Burada amcayla birlikte siz bunlara bakıyorsunuz burada.
Hani biz bunlar devam ediyoruz. Evet, evet, doğru.
Bir günlük olarak bir keçinin günü nasıl geçiyor mesela? Bugün biraz erken kaldılar. Sabah meraya git diyorlar.
Geç kaldılar. Evet, evet. Sabah saat 7'de biz bunları çıkarırız 7'de. Akşam saat 7'de, 7.30'da, 8'de gelirler.
Hı hı.
Ama esasında en güzeli dağda yatırma bu hayvanları. Dağda kalması lazım.
Hı hı.
Biz yalnızız, yalnızlıktan dolayı mecbur bunu getiriyoruz.
Tabii her bölgemizde, her işletmemizde maalesef çoban sıkıntısı var.
Var.
Burada eğer bir çoban arkadaşımız olsa bu hayvanlar dağda merada yatacaklar.
Evet, evet, dağda kalması lazım.
Çünkü bakıcı olacak zaten başlarında.
Evet. Evet. Bir de bunları yalnız dağda bıraktığımız zaman, hani ben akşam yemek almaya gitsem bile köye, domuz yiyor keçileri.
Hı hı. Ya saldıranlar oluyor.
Evet. Bir tek telef o domuz. Bırakamazsın yalnız hayvanları.
Evet, işte dağlarda, meralarda maalesef daha önceki çekimlerimizde de olduğu gibi her bölgede bu problem.
Evet. Evet.
İşte domuz olmuş olsun, köpek olmuş olsun.
Evet. Hani yalnız bırak. Evet. Yalnız bırakamayız hayvanları. O yüzden ben de yalnızım. Yemek getirmek ister yukarı. Kimse yok.
Evet.
Çocuklar yok. Yalnızlıktan dolayı böyle idare etmeye çalışıyoruz.
Çocuklar herhalde üniversitede okuyormuş.
Kocaeli'de oğlum Erol Aykol.
Kocaeli'nde ne kadar güzel başarılar.
Evet. Evet. Evet.
Eşinizle birlikte doğum zamanı.
Doğum zamanında eşimle beraber doğum yem veririz o zaman.
Hı hı.
Hani biraz daha sütleri fazla olsun diye.
Şimdi burada tabii ki mera hayvancılığı var. Yine zirvedeyiz biz.
Evet.
Mera hayvancılığı olduğu için yem maliyeti biraz daha düşük diğer işletmelerimize göre. Sadece yem tüketimi işte kışın doğum zamanı özellikle.
Evet.
İşte ekstradan ne vardır? Kurbanlıklara ekstradan bakımlar yapılır.
Ha, kurbanlara veririz. O yavrular da veririz. Oğlaklara da vereceğim. Evet.
Oğlaklar da sütünü içer ama sütten kesilmeden önce oğlaklara da yeme alıştırılır.
Biz evet yem veririz oğlaklara. Oğlaklara yem verim.
Annelerine ne kadar emiyor oğlaklar?
3 ay.
3 ay emdiriyorsun.
3 ay 4 ay emele. Emele. Şimdi biz sadece ben akşam sütünü alırım. Sabah sağmam.
Sabah sütünü oğlaklar emiyorlar.
Evet, akşam ayırmam oğulları emsinler. Biraz sabahlar gösterişli olsun diye.
Değil mi? Daha hiç olmazsa kendini bakar, kendini besler.
Evet. Evet, daha güzel. Evet. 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 Hani oğlakları geçen sene oğlaklarını bu sene kurbana yetiştirmek amacıyla biraz da yem veririz onlara.
Hı hı.
Biraz daha güzel olur onlar. Hani yem verildiği zaman biraz başka olur hayvan.
Tabii. Şimdi
Değişik olur.
hem yemin veriyor olmak hayvanda fark eder hem de ne var? Gerçekten annesinin sütünü içip
Şimdi keçilerin doğumuna bir ay iki ay kala yem verildiği zaman da biraz daha hayvanda süt fazlalaşır.
evet.
Hani anız deriz, kımız fazla olur. Hem oğlak onu emdiği zaman biraz daha iyi olur hayvan.
Evet.
Hani zayıflamaz.
Zayıflamaz ne olur?
Evet.
O her zaman söylediğimiz gibi ağız sütünü mutlaka içmesi gerek hayvanın büyüyüp gelişmesi için, daha hızlı gelişmesi için bu ek yemlemeler, beslemeler de doğuma son 2 ay kala, doğum zamanı, doğumdan bir iki gün daha aslında devam etmesi gerekiyor ama işte dediğimiz gibi günümüzde yem maliyetleri yüksek olduğu için evet belli bir dengeyle
Evet. Doğru. Evet. Ama hani sürekli veremeyiz. Sürekli veremeyiz. Evet. Öyle idare ediyoruz. Evet.
bu bölgede bayağı kara keçi yetiştirici yapan üreticilerimiz var.
Sadece Yayla köyünde biraz daha fazla.
Hı hı. Siz herhalde burada tek misiniz ya da başka yetiştiririz?
Yayla köyünde fazla. Evet, evet. Tekin başka yok.
Hayır, tek, tek.
Tek başka arkadaş yok.
Hı hı.
Bir de Bozköy'de var iki arkadaş. Ama Yayla köyünde bayağı kalabalık sürü var.
Evet.
Evet.
Teke katımları ne zaman yapıyorsunuz? Ayır
Ağustos'ta.
Ağustos'ta.
Evet.
Şu an neredeyiz biz? Eylül, bit Ekim neredeyse.
Bunlar yılbaşında doğum yapacaklar.
Yılbaşında doğumlar başlayacak.
Yılbaşında, evet. Bir de bunların körpeleri var. 5-10 gün sonra onlara başlar körpeler doğum, hamile olmaya.
Hı hı.
Evet. Buyur amca.
Süt sezonu bu bölgede bu sene iyi geçti.
Muhakkak tabii. Bir de ilgilenirseniz süt mevsimi, alıcı, üretici, pazar olması bunlar tek yönlü olmaz muhakkak.
Alıcı. Pazarın olması. Evet. Hı hı.
Karşılıklı olması gerekir.
Evet.
Hani belediyenin vermiş olduğu fiyat çok güzel.
Mikrofon alın abi.
Evet. Belediyenin vermiş olduğu fiyat çok güzel.
Hı hı.
10 lira dedi, 10 TL.
Evet.
Çok güzel. Belediyenin vermiş olduğu fiyat. Ben de
Şu an burada bu hayvan varlığıyla <clears throat> biraz daha hayvan sayının yüksek, sonuçta yalnız bakım yapıyorsunuz.
evet.
Merada yapıyorsunuz. Belki dediğimiz gibi daha önceki programlarımızda da çekmiştik. Çok az küçük padoklarla da olmuş olsa beşli onlu bir sağım sistemi mekanizasyonu kuruyor olsanız mesela senin hem iş gücünü azaltmış olur, hem sütünü daha fazla sağmanı sağlar. Hem sezonda diyorsun sonuçta eşinle birlikte eşin Kotara'da sürüyordur. Sen sağım yapıyorsundur elle.
Beraber sağarız.
Ha, beraber arkadan koşturuyor.
İkimiz sağarız. Babam koşturur. Evet.
Bu şekilde olmuş olsa bu gelecek olan süt sezonunda sizlere daha çok fayda sağlar.
Biz eşimle beraber sağarız. Evet.
Çünkü artık pandemi yaşadık. Belli zor koşul, yani sağlık koşullarından zor geçtik ve artık bizler üçüncü ya da son tüketiciler sağlığımızın farkına vardık. Öyle olunca ne oldu?
Evet. Evet.
Doğal ürünlere döndük otomatikman.
Doğru.
Keçi sütüm olmuş olsun, keçi peynirim, koyun sütü, daha organik, daha köyden beslenmeye döndük.
Evet. Evet, evet. Allah bereket versin. Biz sütü kestikten sonra <clears throat> peynir yaptı hanım, bizim eşim peynir yaptı.
Hı hı.
Çok güzel para peynir.
Evet, evet.
Hani 150 lira çok para. Allah bereket versin. Hem biraz da titiz o, temiz olduğu için.
Temiz olduğu için bir de birileri alışkanlığı yarattıktan sonra zaten tek
Evet. Evet. Sadece bizim Yeni Liman'da bir de hanım şey yapıyor, kopanisti. Kopanisti peynirinden. Kelle peynir, Allah bereket, güzel para.
sizin buranın meşhur peynirleri onlar.
Evet, kopanisti, evet. Evet, kopanisti.
<laughs>
Onun seveni de çok kopanistinin. Evet.
Bir kere alışıldı mı, damak tadı oldu mu?
Evet, kopanisti.
O peynir nasıl yapılıyor bir lorlan?
Lorla. Lor.
Sütü kaynatıyoruz.
Yoruluyor falan yani onları.
Hani peynirin lorundan.
Hı hı,
Lorla oluyor. Onu toprak tasının içine koyuyorlar.
hı hı.
20-25 gün kadar karıştırıyorlar. Sıcak olacak. Üstüne örtüyorlar.
Sıcak olacak.
Orada. Tam o mis gibi koktuğu zaman da tuzluyorlar onu. O zaman kıvama geliyor kopanisti. Hani alışık olmayan pek sevmez onu da.
Biraz
Alışık olanlar yiyor.
işte biz de bu yörede tattık, öğrendik.
Karaburun'da evet. 200 lira kilosu. Şimdi yaz önceden 150'ye verdik.
Evet.
Şimdi 200 liraya çok isteyen var kopanisti.
İşte zaten demem o gidiyordur.
Ta buradan Almanya'ya bile kargodan gönderdik. Evet.
İlla, illaki gider. Belli bir damak tadına ulaşmak ve dediğim gibi buradan sizlerin elinden doğal ürünler yemek bizler için çok büyük nimet.
Evet. Ya hayvancılık güzel. Meslek çok güzel. Allah bereket versin. Parası güzel ama hani şimdiki gençler artık yapmak istemiyorlar bu işi.
Niye istemiyor?
Evet. Hani yok işte çobanların parası pahalı, sigortası var. Bizden de o yüzden sadece geçinen de bu iş olmaz.
Vallahi.
Evet.
İşte sizler işte kendi evlatlarınız var sonuçta.
Hani evet. Evet.
Çoğu yetiştiricim benim öyle.
Onlar da okumaya gidiyor. Evet.
Yani ya çobanlarla ya da yalnız başlarına devam ettiği kadar.
Biz de ailemizle, evet, ailemizle beraber idare ettiğimiz kadar yaparız, bakacağız. Evet. Babam da biraz yaşlı ama o da merak bırakmıyor.
Merak var, bırakmıyor.
Evet.
Tek ha, hem alışkanlığınız hem hayatınız sizin.
Dedemizden gelen meslek. Evet. Biz bu işi seviyoruz. Seve seve yapıyoruz. Hani sabah hoca Allahu Ekber dedim, biz buradayız, malın başındayız.
<laughs>
Evet.
Ne kadar güzel.
Evet. Amcam da bana yardımcı oluyor. Beraber amcamla beraber idare ediyoruz.
Değil mi?
Evet.
Kişinin yürütebileceği iş değil.
Buyurun.
Kuma gözü.
Hı.
Bir kişiyle devam ettirebilecek bir sanat değil evvela.
Evet.
Evet.
Ama
İnsan ister.
gönüllü olan kişi gecesini gündüzüne katar, gene mücadele eder.
Katça ülkesi.
Keşke mesela yeğenim gibi köyde bir aile değil de 3-5 aile olsa, eti, sütü, gübresi, memlekete her türlü faydası olan bir meslek.
Fayda.
Ama olmayacak işlere gideriz biz. Olmayacak işleri yaparız.
Güzel.
Buna gelince adı altında çobandır.
Çoban.
En basit bir söz.
Evet.
Ama çobanın da bir kendine göre bir özelliği, güzelliği var.
Şu an baktığımız zaman burada çok büyük bir sermaye var. Sermaye var. Eti, sütü, gübresi,
Tabii.
Evet.
kılı hepsi maddi anlamda
Muhakkak tabii.
Evet.
birer değer yani bunların.
Şimdi bir orman, bir orman ama karşıdaki seyirciye göre bir orman. Bu hayvan bu ormanın, bu tabiatın tamirini de yapıyor. Bakımını da yapıyor icabında.
Yapıyor. Evet.
İcabında değil, gerçek bu.
Gerçek olan.
Gerçek olan. Şimdi hiç balta girmemiş orman çok güzel. Şimdi belki programa uygun değildir ama var mesela bir yangın çıktı. 50 saatten beri söndürülemiyor.
Sonlarda. Evet.
Bakımsız ne oldu? Bakımsız olduğundan işte adı üstünde orman.
Orman.
Ama bu hayvan gene o icabında o ormanın
Bekçiliğini yapıyor.
bekçiliğini yapıyor, bakımını yapıyor.
Bakımını yapıyor.
Denge sağlanıyor en azından. Arz talep meselesi dengesi sağlanıyor.
Evet. Evet. Ya biz her zaman zaten programlarımızda söylüyoruz. İşte geçmiş yıllarda gerçekten hani ormanlarımız kapanmış, kapatılmış, birçok yetiştiricimiz hayvanını satmak ya da azaltmak zorunda kalmışlar. Sonuçta sen ormanı kullanıyorsun, sen merayı kullanıyorsun. Sen onun bilincindesin. Biz zaten oraya zarar vermeyiz. Biz bu işi yapıyoruz.
Muhakkak tabii.
Biz kendi hayvanımızla, hayvanımızın besleme için, benim yaşamam için ben oraya niye zarar vereyim ki? Yani öyle art niyetler, düşünceler zaten taşımıyoruz.
Evet.
Zarar verecek ormanda keçinin veya da herhangi bir malın işi yok zaten.
Evet.
Bir de bu dağlara bizim zeytin diktiler ya. Zeytin.
Hı hı.
Onlar da ondan zaten memlekette Karaburun'da bizim çok sürü vardı önceden. 50 tane sürü vardı bu yarımadada. Karaburun'dan ta Küçükbahçe'ye kadar.
Evet.
Ama bütün dağlara zeytin dikildi ya. Mecbur kaldı.
Zeyt sattı, azaltmak zorunda kaldı.
Bütün herkes sattı sürüleri. Evet. Az bitti, bitti. Kalmadı, hiç kalmadı.
Tabii.
Bizim bu Tepeboz'dan Küçükbahçe'ye kadar bir Sarpıncık'ta bu Sanem keçilerden iki arkadaş var.
Hı hı.
Hiç kara keçi yok. İşte bu zeytinden dolayı. Her tarafı zeytin diktiler. Tamam, keçi bitti.
İşte bölgede zeytinin dikilmesi, yerlerin satılması, telle çevrilmesi.
Bütün evet, evet, evet. Kara keçi bitti. Yok kara keçi artık, bir yayla köyünde kara keçi var.
Evet.
Bir de ben kaldım, bir de Bozköy'de iki arkadaş var. Bu yarımadada.
İşte bizler de bu programları yapıyoruz sizleri koruyalım diye, sizlerin sıkıntılarını dile getirelim diye.
Evet, evet, sağ ol, Allah razı olsun. Evet, evet.
Bu işi yapmak isteyen gerçekten yetiştiricilerimiz mutlaka vardır, olacaktır.
Evet.
Ne kadar sayımız azalıyorsa işte son nesil, çoban bulamıyorum, Allah korusun hastalık var, sağlık var vesaire bitti.
Bitti, bitti, bitti.
Ama onun yerine illaki yeni arkadaşlarımız ekibe dahil oluyor. Koyunculuk olmuş olsun, keçicilik olmuş olsun.
Evet.
Sonuçta bu ülkemizin hayvancılığı için, bölgemiz için.
Ha, güzel iş, çok güzel. Parası bol. Keçinin parası, Allah bereket versin.
Değil mi?
Parası bol. Ama bakımı da biraz zor.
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 Zor. Çoban parası, yem parası biraz masraflı oluyor.
İşte süt sezonuna hazırlanıyoruz.
Ne yap, idare etmeye çalışıyoruz. Evet.
Şu anda zaten keçilerimiz gebe.
Yılbaşında.
Yılbaşında doğum başlayacak. Daha sonrasında ne zamana kadar sağıyorsun? Mayıs, Haziran ya da sütçü kapatana kadar.
Evet. Evet.
Haziran'a kadar.
Mart'ta başlar ben.
Ha, Mart'a başlarsın.
Mart'ta başlarım sağım.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 3 ay boyunca sağım yapılır.
Haziran'a kadar evet sağım yaparız.
Ne olur? O 3 aylık süt parası yem, geçen seneki yem paramı kapatır.
Parası evet, yem parasını. Evet doğru.
Bir yandan kurbanlıklarımı ayırırım.
Biraz
Oğlaklarımı maddi imkanıma göre ya kestiririm ya sürüye katarım.
şimdi satmadım. Satmadım.
Bu sene satmadın.
Satmadım onları. Evet. Seneye Allah kısmet kurbana. Erkekleri kurbanlık verim.
Hı hı.
Dişileri de damızlık annelerin yanına.
Sürüye katarsın.
Evet. Şimdi ben onları bu ana keçiler doğum yaptıktan 2 aya kadar ben o ufakları, geçen sene oğulları bunların için karıştırmam. Ayrı bakarım.
Hı hı.
Ne zaman bu seneki oğullar 2 aylık olacak, dişileri katarım, erkekleri kurbana ayırırım.
Onlarla birlikte kurbana ayırırsın.
Onları kurbana kadar ayrı bakarım. Onları biraz da yem veririm. O zaman tabi
Adamlarını kendi deneyimlerini tecrübe ediyorlar.
doğru.
Yani eğer böyle bir şey varsa, hani örneklemeyle bu şekilde bir meram varsa bu merada zaten hayvancılığı yapmak zor.
Zor, zor.
Yani bile bile de işte çok süt sağacağım ya da çok para kazanacağım, küçüsünü şu kadarı satacağım gibi bile bile de zarar etmemek gerekiyor.
Doğru.
Sizlerden, sizin gibi yetiştiricilerden yol gösterebilir, örnek alabilirler.
Evet.
Hani Sanem keçisinin olması yerde, kapalı bir alanda ya da düz bir arazide olabilir.
Hı hı.
Ama dağa geldiği zaman da yol yürümez o hayvan.
Evet, belki ne olur tarla bozuğu vardır evinin kenarında, daha düz bir alanda.
Ama çok da olmaz, az olur. Çok olmaz.
Tabii ki yani sürü büyüklüğünde olmaz.
Evet.
Eğer sürü büyüklüğünde düşünüyorsak bunlar kapalı sistemle böyle bir gezinme alanında bakımı yapılabilir.
Evet. Olur. Güzel hayvan. Sanem'le o Halep keçisi güzel.
Hı hı.
Güzel.
Peki tabii hayvanlarımızın burada sağlık bakımlarını falan siz ilçe tarımdan destek alarak,
İlçe tarımdan, evet Allah razı olsun. Hemen günü geldiği zaman da ilçe tarımdan veteriner arkadaşlar hemen aynı gün ne zaman geçilen aşısı olduğu zaman telefon ediyorlar bana.
evet.
Yarın geçilen aşısı var. Hemen geri yapıyorlar. Onda bir sıkıntımız yok.
Zaten sizlerin burada en büyük avantajı en kıymetli ilçe veteriner hekimlerimin burada olması.
Evet. Evet. Evet, veteriner çok. Ona Allah razı olsun. Onların çok faydası var.
Evet.
Bir hayvanımız rahatsız olsun hemen telefon ediyoruz, gelip bakıyorlar.
Hı hı.
Müdahale ediyorlar.
Şanslısınız o konuda.
Evet, evet. İlacımızı hep tedarik ediyoruz.
Hı hı.
Allah razı olsun ilçe tarımdan. Evet.
Ya bölgedeki işte sorunlarımız, sıkıntılarımız bazen aynı oluyor. Meramız yok, çoban hep sıkıntı, yem maliyetlerimiz yüksek.
Evet.
Yani günümüz şartlarında biraz daha temkinli gidiyoruz. Bu şu an bir süreçten geçiyoruz. Bu sürecin de olumlu bir şekilde,
İşte çoban parası pahalı, yem pahalı. Kendimiz kendi gücümüze göre çok da yapmayız.
evet,
Çok kalabalık olmaz. Az. 500-600 hayvan işte idare ediyoruz.
evet.
Ki ailemle beraber bakıyoruz hayvanlara.
Kendini bakıyorsun yani
Evet. İdare ediyoruz.
ne denir? Öngörümüzü yapmamız gerek. 1000 tane hayvan olacak diye bir şey yok. Yapabildiğin kadar, kabiliyetin kadar.
Ha, normali. Evet, doğru.
Yani sonuçta biz buna emek veriyoruz. Gerçekten canlı hayvanla uğraşıyoruz. Ki şu an artık kış mevsimi de geliyor. Daha da hava şartlarından dolayı.
Yine kooperatiften yem alacağız.
Hı hı.
Karaburun kooperatiften alıyorum yem.
Hı hı.
Yem alıyorum, veriyorum size. Sadece ana keçilere. Doğum yapacak olanlara.
Doğum yapacak olanlara.
Bir de geçen seneki yavrulara yem veriyoruz.
Evet, daha onlar gelişeceği için doğuma hazırlanacak sonuçta.
Evet. Evet. Yok onları şey değil. Şu anda geçen senenin yavrularını biz tekeye koy varmıyoruz onlar.
Ha, işte hı hı.
Hamile olmasınlar. Hani boyları küçük olmasın.
Daha gelişimini tamamlayacak çünkü anne olacak ilerleyen süreçte.
O yüzden. Evet. Şimdi bu aydan başlıyoruz bunlara.
Hı hı.
Şubat, Mart ayına kadar yem veriyoruz bunlara. Biraz daha güzel olsun, büyüsün, beslensinler hani.
Güzel daha büyüsün.
Onlar yem veriyoruz.
Kendi fiziksel gelişimini tamamlasın diye.
Evet, evet. Şubat, Mart ayından sonra bunlar bu sene şimdi yılbaşında doğum yapacak anaçlar. Yavruları ayıracağız bu seneki yavruları. Geçen senekileri onların içine katacağız.
Birlikte içine süreye kaçacaksın.
Ayrı bakıyoruz. Evet.
Onlar şu an ayrı bakılıyor zaten.
Ayrı. Onlar ayrı.
Aha. Onlar süreye katılmış olacak.
Evet.
Bu sene de artık sezona girdiğimizde gelecek olan 2023 yılında oğlak sezonumuz Ocak ayında.
Evet. Ocak ayında başlayacak yavrulamaya. Doğum başlayacak Ocak'ta.
Evet.
Daha erken olabilir bazı arkadaşlarınkinden da yemli olanlar.
Hı hı.
Yem veriyorlar.
Tabii meradan yararlanmayla elde tabii kapalı sistemde baktığımız yemlemeler.
Şey değil. Şimdi sadece meraya bıraktığımız zaman hayvana yem vermesen olmaz.
Evet.
Biraz yem, hani doğuma 2 ay kala yem verirsek biraz daha karnındaki yavruya da faydası olur.
Hı hı. Bu zaten tüm hayvan yetiştiricilerimiz için önemli. Doğuma 2 ay kala yani biz her zaman ne deriz? İnsan metabolizması gibi düşünün. Sonuçta annem karnında yavru büyüyor ve doğuma hazırlanıyor. Hem vücudunu hazırlıyor hem yavrusunu hazırlıyor.
Evet.
Ve doğum sonrası ne olacak? Vücudun yenilenmesi gerek ve süt üretmesi gerekiyor.
Doğru doğru. Hiç de vermesen olmaz.
Heh, kesinlikle.
Çünkü bazı arkadaşlarımız var. Yem vermediği zaman da görüyorum onların. Yem verilmeyen bir geçinin oğla küçük oluyor, küçük.
Küçük oluyor.
Ama yem verdiğin zaman değişiyor iş.
İşte kendime mi bakacağım? Kendi yaşamımı mı süreceğim?
Evet.
Karnımdaki yavruya mı bakacağım? Onun büyümesi mi sağlanacak?
Evet. Hem şimdi 2 ay kala yem verdiğin zaman da hem oğlak güzel olur hem de keçide süt de olur.
Evet.
Kımız da olur, süt de olur maşallah. Biz onları öyle 2 ay ola verdim mi doğumda sağıyorum ben keçilere. Güzel süt yapıyor keçiler.
Yok, zaten süt yani doğumdan sonra süt sağmak, hadi oğlaklarımızı kuzularımızı emdiriyoruz, ayırmıyoruz ya da tek öğün sağıyoruz, tek öğünü emdiriyoruz falan ama her zaman keçi oğlana sütü bırakır.
Evet. Allah bereket versin.
Yani salmaz. Biz doğduktan sonra ağız sütünü zaten oğlan mutlaka içmeli.
Evet.
Birebir içiririz, işte biberonla içiririz. Mutlaka içirilmeliyiz o ağız sütünü oğlağımıza. Kalan sütü sağabiliriz.
Kalan sütü.
Heh, işte aynen.
Sabahları da. Hani arttıranları.
Kalan sütü, arta kalan sütü sağabiliriz.
Hani memesi rahatsız olmasın keçinin diye.
Zaten oğlak çok süt içtiği için bu sefer ishal olmuş oluyor.
Evet doğru.
Çünkü doygunluk hissi olmadığından çok fazla içip ishal oluyor. Sütüm kaldığı zaman da memem köreliyor, hasta oluyor.
Evet doğru.
O yüzden arta kalan sütü sağabiliriz yani. Onda hiçbir problem olmaz.
Sabahları arttıranları sağarız. Evet. Şimdi ben Mart ayına kadar sağmam keçileri. Mart ayına kadar sağmam.
Sağ Hı hı.
Arttıranları sağarım sabahları. Neden? Mart ayına, şimdi Ocak ayında doğan keçi Mart ayına kadar sağmasan oğlak çok güzel olur.
Evet.
Hani emgin olur oğlak. Ama bazı arkadaşlar hemen doğum yaptığı zaman sağıyor ama oğlak randımanlı olmaz.
Aa, verimli oluyor.
Ben sağmam, acele etmem.
<laughs> Onu da sen yaşamışsın.
Evet.
Sen kendin
Evet. Ha kendim alım zaten. Kendim alım.
kendi tecrübe etmişsin.
Hani evet.
Kendi malın. E ne var?
Güzel olsun diye.
Ha, oğlak büyük olur, gösterişli olur.
Oğlak büyük olsun diye sağmam.
Hani Allah bereketini versin.
Evet. Amin.
Sonuçta oğlaklarımızı kendi imkanlarımıza göre besleyip büyütüp kasaba kestiriyoruz.
Evet.
Yani burada Antalya'dan geliyor bildiğim kadarıyla Buca'dan.
Buca'dan. Biz İzmir Buca'ya veririz.
Ha, Buca'ya veriyorsunuz.
Buca'ya veririm.
Bu şey
Oradan oğlak kesimleri gerçekleşiyor. Geçen yıl olsun, bu sezon olmuş olsun, oğlak fiyatları da güzeldi piyasada.
Allah bereket versin. Evet. 8 bin liraya kadar gitti oğlak.
Evet.
Gitti.
Yani zor şartlardayız. Canlı hayvanla çalışıyoruz. Gerçekten yoğun, yorgun, yorucu.
Çok iş. İş çok.
Hiç bitmiyor.
Sabah ezanında. Sabah ezanında kalkarız. Allah kısmet. Bismillahirrahmanirrahim. Bu işin başındayız.
Allah sağlık sıhhat versin de.
Evet, amin. Allah bereket versin. Parası bol ama zahmeti çok.
Zahmeti çok.
Hani gençler zor bu işe. Evet. Hani pek yöneli değil gençler. Hani merak için. Merak için gelen arkadaşlar yani emekli olur merak için gelir.
Hı hı.
Zor zahmet.
Ya biraz artık biz genç nesil olarak bu işi yapmak, bu işi ya da ne denir tavsiye etmek istiyorsak sizler sayesinde, bu programlar sayesinde biraz daha artık modernize olacak.
Evet.
Günümüz teknolojisi ilerliyor.
Evet.
Tabii ki hani yem maliyet diyoruz, mera diyoruz, çoban diyoruz, istihdam diyoruz, aile işletmeleri daha karlı diyoruz ama bunlarda da işte hepsi birer raporlamayla, raporla belirlenerek süt mü çalışacağım, oğlak mı çalışacağım ya da hepsini geçtim.
Doğru.
İşte İzmir bölgesindeki ne denir? Oğlak piyasası ne kadar? Antalya'da oğlak piyasası ne kadar? Belli bir fiyatlandırmalarla ona göre bakım besleme yapılacak. Ona göre hayvan ırkı seçilecek.
Evet.
Ona göre günümüz şartlarına yani yetiştiricilerimiz ya da gençlerimiz bu şekilde artık yönelmesi gerekiyor. Bu Karaburun'dayız uzun zamandır. Burada çekiyoruz programlarımızı. Burası artık geleneksel kendi hayatları.
Evet.
Yani dededen, babadan, amcadan bugüne kadar burada gelirmiş. Burada telefonlar çekmiyor. Karşısı Yunanistan. Şu an en zirvede. Şu an keçi yetiştiriciliği yapıyor abim.
Evet.
Kendi hayat şartları olduğu için hani keşke ailesi ya da çocuklar ne kadar güzel üniversite okuyorlar ama tatillerde gene yardım ediyorlar.
Gelirle evet evet beraber.
Heh,
Zaten ailem eşim olmasa yalnız yapamam.
değil mi?
Evet. Eşimle beraber sağarız. Babam koşturur geçileri biz beraber sağıyoruz.
Aha,
Hanım olmadan hayatta olmaz bu iş.
olmaz.
Yalnız olmaz, yalnız iş değil.
İşte buralardaki aile işletmeleri, geleneksel aile işletmeleri 300 karakeçi, 500 karakeçi, herkesin kendi aile sayısına göre, bakım sayısına göre belki senin bir ne denir, çoban arkadaşın olsa, bir tane bakıcın olmuş olsa daha fazla bakarsın.
Tek başına. Evet. Evet. Daha fazla bakarız. Evet. Hem de daha güzel olur hayvan.
Ha,
Evet. Bir yardımcı olsa yanında.
evet.
Evet. Şimdi o oğlan tamam okusun varsın biz onu okusun. Yanında bir çoban olsa, yanında bir yardımcı olsa daha güzel olur. Evet.
Tabii hiç olmazsa
Yalnız olmaz. Ben tek başına bakıyorum hayvanlara.
evet.
Yalnız zor.
Sezonda daha çok süt sağarsın.
Evet.
Kısırları ayrı bir bakım beslemeyle kurbana hazırlarsın.
Doğru.
Ondan sonra ne vardır? Hani konuştuğumuz gibi artık mekanizasyona ilerliyoruz. Belki sağım sistemi kurulur burada bir güneş enerjisi paneliyle görüşülüp soğuk süt sağabilirsin ki makineyle sağımlarda biz daha çok süt elde ediyoruz normal elle sağıma göre.
Evet.
Bu senin hem iş gücünü azaltır. Eşinin mesela tek başına 500 keçiyi sağabilecek duruma gelebilir.
1,5 saatte sağarız.
Heh, gelebilirler.
1,5 saatte sağıyoruz. Yavaş yavaş, evet.
İşte elinizle kotaradan tek tek elle sağım gerçekleşiyor.
Evet. Evet.
Karaburun bölgesinde bu kara keçi yetiştiriciliği dışında bildiğim kadarıyla bir de mandalina, narenciye mevcut.
Küçükbahçe Köyü.
Küçükbahçe'de.
Evet, Küçükbahçe'de. En meşhur yer Küçükbahçe Köyü.
Hı hı.
Hepimizin, bizim de var. Hanımın.
Hanımın.
Hanımdan Küçükbahçe mandalin var. Sadece mandalin. Enginar az kaldı da mandalin.
Enginar da bu bölgede meşhurdur.
Küçükbahçe Köyü'nde. Evet.
İşte o köyde hem ne denir? Oğlağı, peyniri, kopanisi, kopanisi
Evet, Kopanisi meşhur. Evet, Kopanisi güzel. Allah bereket versin.
narencileriyle, enginarlarıyla birlikte ilçemizde bunlar özgü. Turistlik bir bölge aslında. Yani kara keçi yetiştiriciliği yapılıyor. İzmir'in geneline göre en fazla keçi yetiştiriciliği bu ilçemizde. Apayrı bir yaşam, apayrı bir atmosfer. Yani burada bu yaşamları sürmek.
Biraz zor ama mecburuz. Evet.
Yani herkesin eğer İzmir'e geliyorsa mutlaka bu Karaburun, hele bu meslekte bu işi yapıyorsak bence bu bölgeye gelip sizlerle tanışması gerekir.
İdare ediyoruz.
Sizleri ziyaret etmesi gerekir.
Gelin buyurun gelin. Memnun oluruz. Evet.
Perşembe günleri buranın pazarıdır.
Çarşamba. Çarşamba günü Karaburun.
Çarşamba mıydı? Ha, çarşamba günleri Karaburun'un pazarıdır.
Evet.
Mutlaka benim koyun keçi yetiştiricilerim aşağıda kahvededir.
Evet. Allah razı olsun.
Meydanda.
Birliğin de çok faydası var. Allah razı olsun birlikten de.
Doğrudur.
Evet.
Koyun Keçi Birliği de burada geçmişten bugüne kadar aktif olarak ilçemizdeki burada ilçe müdürlüğümüzün çok büyük desteği var.
Evet. Evet. Evet, evet.
Birebir hani kardeş, paydaş olarak sizlere en iyi şekilde hizmet ediliyor.
Allah razı olsun. Birlikten.